Selam. Yine mi bu adam diyeceksiniz şimdi? <laughs> Daha az önce postaneye gitmiştim yani. Eve vardım, üzerimi değiştim, spor yapmaya şey terapiye. Gömleği çıkardım, tişört giydim, oraya gittim, spor yaptım, geliyorum şimdi. Şimdi ben neredeyim biliyor musun? Burası hani benim video var ya, yan lastikler yan diye. Nasıl olsa sattık ağzına sıçayım diye. B M W'yi sattığım gün. Bu D S'ye şunu kapatmıştım, bu elektronik şeyi. Neyse eğer Türkçesini bilmiyorum. Halen de unutamıyorum yani. Sicherheit Almancası. Onu kapatmıştım lastikleri bir ötsün diye. Daha ilk defa hiç öyle yapmadım yani. Ben sevmem öyle lastik gıcırdatmayı, yakmayı. Ama satmıştım abi dedim. Bakın bakayım nasıl oluyor. Gaz veremiyordum. İşte o video yaptığım yer yan lastikler yan nasıl olsa sattık ağzına sıçayım. Oradayım şimdi, durdum şurada eve varmadan bir şoförlüğü ben neden bıraktığımı anlatayım size. Basın toplantılarımda şey mazilerimde var da tekrar şöyle bir kısa anlatayım. Ben on üç yaşından beri işte araba üzerindeyim. beş yüz yirmiden başlamıştım seksen birde. Sürdüm, vurdum, kurtulduk. O itin kuyruğunu ezdiğim zaman. Bir sene de Ford sürdüm. Ford almıştık seksen ikide. Ondan sonra seksen üçte tır alınca tıra çıktık işte. Kaç yaşındayım? on beş yaşındayım ne? İran'a gitmeye başladım. Yani ondan belli ben hep yollardayım. doksan dörde kadar. Askerden geldim seksen dokuzda doksan, ben Almanya'ya geldim. İlk sefer doksanda hemen Alman plakalıya geçtim burada. Bir abi bana dedi şoför arıyormuş, tır almış. İşte onu götürdüm. Türkiye'ye beni bir daha bırakmadı. Ondan sonra oradan Alman'a geçtim iki üç sene sonra. doksan dörtte işte benim kız doğunca ben işi bıraktım. Postanedeydim. Sabah altı buçuk falan beş ben yoldayım. Postaneye aramışlar, Ali hemen iş yerini arayacaksın diye. Vardığım postaneden hemen iş, sentralimi aradım. Hayırdır? Hastaneden aradılar dedi seni, hemen gidecekmişsin. Kızın, e, çocuk geliyor, kız olduğu belli. Hemen oradan tırınan hastaneye. Sabah altı buçuk mu yedi arası herhalde. Bir bastım yani ne zaman geleceği bellisizdi çocuğun. İnan öyle gidiyorum ki ne kırmızı görüyorum ne sollamaya, tırınan ya şehir içinde hastaneye. Bastım. Vardım hemen kapının önüne hastaneye, inan yolun kenarına dörtlüğü yaktım tırın. Posta arabası, kimse bir şey diyemez. Yük yükleyecek sanırlar. Paket falan alacak sanırlar. Vardım neyse hemen hastaneye koştum. Hemşireler hemen beni bir odaya soktular, bu şeyi giydirdiler. O yeşil üniformayı, ameliyat şeyini.
Kapıyı açtım, çocuğun sesi geliyor kızımın. Ağladığını duydum hemen. Yani elbiseyi giymeseydim o yeşili bana, ben öyle soksalar yetişiyormuşum yani. Ana sesini duyunca ben bir tuhaf oldum orada. Ebe dedi bana, elime verdi. Al şunu bir yıka diye. Sen yıka diye babası diye. Git dedim ben yıkayamam, korktum. Ya, ya, tüy olmuş tavuk gibi yumuşacık bir şey ya. Ezerim neydi korktum. <laughs> Acıdım yani. Ulan bir baktım ebe şey yaptı. Tamam ben yıkayayım diye. E, lavaboya da lan yıkıyor. Bulaşık yıkar gibi. Lan git dedim ver şunu ben yıka. Bu sefer de acıdım. Ne olacak? Her bir saatte iki saatte bir bebek yıkıyorlar. Çocuk doğuyor hastanede. Alışkınlar. Öyle hepsine nazik nazik benim gibi <laughs> davransa akşama kadar bitmez o yıkama. Bu sefer acıdım, tamam ver dedim yıkayacağım. Elimle yıkadım kızımı. Orada ağladım ben. Orada kucağıma aldım. Dua ettim. Allah'ım yemin ettim. Sana bir babalık yapacağım dedim. Hiçbir isteğini iki yapmayacağım. Ne dileğin varsa yapacağım kızım dedim. Oğlan olsa Yasemin'di. Yasin, kız olursa Yasemin. Bu isimleri hazırlamıştım yani. Yasin, Yasemin. Kız oldu, Yasemin oldu. Ondan sonra işte orada ağladım. Ondan sonra ben eve geldim. Ne bileyim. Uzun yola gidecektim yine de yani. Bir arada postane beni deniyordu yani o zamanlar işte. doksan dördün sonunda neye başlamıştım? Son aylarında herhalde kışın. Yani Nisan Mayıs'a kadar ne olacaktı işte. Kızım da Mart'ta doğdu. Onun için o, o deneme bitince bırak yine işe gidecektim yani. Benim o Volvo'yu devirdiğim işte arabayı satılınca o yenisini alana kadar şey olacaktı yani. Orada çalışacaktım. Onun için dedim artık ben burada kalacağım. Uzun yolu bıraktım. Tırcılık yok. Ben kızımın büyümesini görmek istedim yani. Yani ne kadar meraklı olduğumu tıra anlayın. Daha hala geçmedi merak ama kızım için uzun yolu bıraktım. Bir şey olur da. Çünkü ben çok deli doluydum. Benim arkadaşım var Dursun'da. Yaptığımız şeyleri yani şimdi düşünüyorum da ne kadar cahilimmişim diyorum. İyi vurmamışlar, gebertmemişler bizi. Dövmemişler, ne bileyim hapse atmamışlar. Tırlarla yapmadığım kalmadı yollarda. Macar olsun, ne bileyim Romanı olsun, Çek'te.
Ne kadar deliymişim. Alman'da ne beni Almanya'da yüz yirmi beş yüz yirmi beş romoklu böyle yılan gibi gelirdi. Lan hiç mi korkmadın ya? Tako mako hiç takmazdık. Kullanmazdık. Yani çok deliydim. Kızım olunca ben doksan dokuz derece değiştim anında. Bana bir şey olur da kızım babasız kalır diye. Ve onun büyümesi için tırcılığı bıraktım arkadaşlar. Onun için bana soru sormayın. Abi şoför olmak istiyorum, nasıl yapacağım, ehliyet alacağım mı, hangi firmada nasıl çalışabilirim? Bunlar hep oradaki arkadaşlara sorun. Ben yirmi beş senelik meselem bu. doksan dörtte sondu benim tırcılığım. Şimdi kanunlar değişti, yollar otoban olmuş, arabalar otomatik olmuş. Zevki mevki kalmamış yolun ne. Bakma siz benim zevkli yolculuk videolarıma. Ben ben yarın olmayacak gibi yaptığım için yani böyle aman sen de. Bir de para için yapmadım yani. Zevkine götürüyorum öyle gezmek için. Tatilimi de yapıyorum. Uçakta sigara içemiyorum üç saat. Anneciğine tır götüreyim giderken tatilimi de yapayım, üç günüm gitsin yolda. Zevkine yani hevesimi alıyorum şu Almanya'da yapamadıklarımı böyle. Burada bir şey en ufak bir hata yapsam, bir en ufak bir birinin önünü kessem mesela hemen Vogel diller mesela. Arschloch maşloch söverler. Ben de onlara seviyorum. Böyle o pis hayvanın ismi var ya ne? Şimdi desem bize de ya günah ne dersiniz ki aslında şey değil mi? Onu der. O da bana yetmiyor o sövmek. O sövmenin içim rahat etmiyor. Şöyle bir Türkiye gibi böyle <laughs> yollarda. Şöyle yedi sülale yedi cibiliyetini kalaylayacak ki şöyle içim bir rahatlayacak ya. Şöyle. <laughs> Ama içimden kötülük gelerek sövmem ya. Sövülmez olmaz. Ama ben öyle kötü küfürleri pek etmem öyle öyle. Öyle yani ana avradı öyle edirler ya, onları ben pek yapmam. İnşallah yapmamışım da videolarımda yok. Hep kavat mavat teza bunlar aman gavur sıpası ne. Bunlar normal, biz böyle büyüdüğümüz için. Yani anladınız arkadaşlar benim tırcılığı bırakmamı. Bana fazla bu tırcılık konusunda soru sormayın. Kimseye yardımcı olamam. yirmi beş sene önceki bildiklerimi. Onun için siz oralarda kendiniz... Herkes şoför olur ya. Tırcılık diye bir şey yok. Cesaretin, kendine güven tamam. Kendine güveneceğim. Başka bir şey değil. Kendiliğinden. Ya biz tırcılar hep doğuştan mı tırcı olduk? Yok. Öğrendik, mavinlik yaptık. Babam kendi arabamız vardı şansımdan. Ben oradan başladım on üç yaşında yani. Yani dediğim herkes şoför olur, herkes tırcı olur. Korkmayın. Cesaretli olun. Çık yola sor. Sonra sonra Bağdat bulunurmuş. Yok ben bilmiyorum acemiyim macemiyim. Yok geç sen yollarda ne acemiler vardı. Bana beni verdiler alıştır diye arkadaşımı, o tırın sahibi. Türkiye'den buraya gelecek. Benim tırı sürecekti. Gördü beni ta Sibir'in orada Romanya'da da dağda yol bitti abi kalk lan bir kalk. Lan ben de de saçma lan acemi adam adam tır sürmemiş. Gelmiş buraya. Ne yapacaksın abi ne yapacaksın neydi lan. Zonguldak'tan da arkadaşım. <laughs> O nasıl gülerim. Dağın tepesinde yol, lan yol biter mi kalktım ki yol. Allah neler çektik neler. Traktörlerinden döndürmeye romorku sök dönmez dağın tepesinde. Of be. Ne şeydi o ya.
Eziyetiydi. Bütün köylü yardım etti bize. Ben diyorum yaz mıhtara, daktile bilmem öbürüne dikiş makinesi, birine televizyon, bizi. Yaz! Yeter ki buradan çıkartsınlar bizi bu köyden diye. Yazdık, böyle bir liste yaptık. Goya getireceğiz öbür sefer onlara. <laughs> Acıyorum, yazık ya. Ne insanlar ya. Diyorum ha, din, ırk, bunlara ben hiç şey yapmam ya. İnsan olsun da hangi devlet olursa olsun. Ben böyle işte insanlara düşkünüm yani. Unutamıyorum. Ya. Bana cahil derler, Almancı cahiller, araba görmemiş, B M W görmemiş. Ben iki bin on birde Taksim'le gittiğimde o Bulgar'da bir videomda demiştim. Ağlayarak. Garibanların bayramı olsun bu. Basın toplantısı sekiz mi altı mı bilmiyorum. Garibanların bayramı adı olsun. O videomda anlattım. iki bin on birde Bulgar'da benzinlikte harmanda gördüğüm aileyi alıp götür, çikolata verdim çocuğuna, alıp götüremedim diye İstanbul'a kadar veya nereye gidiyorsa o göçmenleri. Ben ona ciğerim yanıyor. Ona ona. Ben de cahillik nerede kardeş? Hava atmak, o şımarıklılık nerede? İmkanı yok, imkanı. Düşün artık ben nelere yani kalbimi yoruyorsam, düşünüyorsam iyilik yapamadım diye. Ya. İşte böyle. Ali abiniz tırcılığı bıraktı, şimdi böyle postanede canı sıkılıyor işte, git gel altmış kilometre, dört saat evde. Aman. Zevki yok pek ama işim güzel, rahat. Onun için yani ölmüyoruz. Ümit gibi baksana, ben yakışıklı dediğim dediğine. Çocuk iki gün evde yattı mı Mersin'de şimdi? Cincik gibi çıkar ortaya. Kız gibi olur valla. O, o uykusuz çocuk. Hollanda'dan belli uykusuz geliyor. Yemek adam akıllı yok. Gece üçte yemek ye. Sabah öğlen yat. Yani şey ritmusu yok. Onun için o yüzümüz öyle ihtiyar gibi oluyor insanın yani yorgunluk belli oluyor. Şoförlük böyle işte. Onun için diyorum ama rızkı yenmez, hakkı yenmez o şoförlerin. Ne halinden gidiyor çalışıyor. Benden on yaş küçük, benden şey gözüküyor çocuk, yorgun gözüküyor. Ya işte o düzensizlikten, tırcılığın da bu yan tarafları bunlar işte. Onun için tırcı deyip geçmeyin kamyonculara. Allah'ına kadar onlar helal ekmek kazanıyorlar yani. Madenciler gibi aynı. Kelle koltukta. Onların her an için karıları dul kalabilir, çocukları öksüz kalabilir. Ya böyle para kazanılıyor. Tırcılık kolay bir şey değil. Arkadaş yeter, yine on bir dakika olmuş. Lan nasıl çen... Ya üf, yalnız böyle olursam <laughs> bana mavin lazım ya. Bana soru sorsa da ben söylesem. Hadi bakalım yeter.